Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde İzmir kumru nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bomba bir tarif daha geliyor. Bu tarifi de çok istemiştiniz. İki farklı İzmir kumru yapacağım. Biri klasik olacak, diğeri de bol malzemesi olacak. Başta malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri hazırladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Başta kumrunun ekmeğini yapmakla başlıyorum işe. Bir karıştırma kabının içerisine 5 su bardağı un ekliyorum. 2 tatlı kaşığı yani 7,5 gram buna kuru maya ekliyorum. 1 tatlı kaşığı şeker ekliyorum. 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum buna. 1,5 su bardağı ılık su ekliyorum. Ve bu homojen bir kıvama gelene kadar bunu iyice yoğuruyorum. Bunu 5 dakika boyunca yoğurdum. Tam istediğim kıvama geldi, göstereyim. Eğer bunun suyu az gelirse, çünkü kullanılan malzemeye göre değişir, bir parça böyle su eklersiniz ya da tam tersi cıvık olursa üzerine bir parça un ekleyebilirsiniz. Şimdi bunun üzerine streç filmle kapatıyorum ve kendi haline bırakıyorum, mayalanmaya bırakıyorum yani. Bu iyice pufuduk hale gelecek, ondan sonra müdahale edeceğiz buna. Hamurumuz mayalanırken biz de pekmezli karışımını yapacağız şimdi. Bir karıştırma kabının içerisine 1 yemek kaşığı pekmez ekliyorum. 1 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1,5 su bardağı su ekliyorum. Ve bunu iyice çırpıyorum. Renginin de aynen bu şekilde olması gerekiyor. Burada yaptığım şey şekeri eritmek. Şeker eriyene kadar bunu bu şekilde çırpıyorum. Eğer rengi açık olursa bir parça daha pekmez ekleyebilirsiniz bunun içerisine. Dediğim gibi renginin bu şekilde olması gerekiyor. Bu da tamam, bunu da kenara alıyorum. Ya şunun güzelliğine bakın ya, ne kadar güzel puf oldu. Tam istediğimiz gibi mayası geldi. Şimdi çıkaracağız. Bir parça o pufudukluğunu alacağız, şekil vereceğiz. Evet, bunu açtım. Şöyle bir parça pufudukluğunu alıyorum. İçindeki havayı alıyorum yani. Şöyle göstereyim. Bir parça almanız yeterli. Daha sonra elimle şöyle toparlayayım. Şöyle uzun ince bir parça açıyorum. Şimdi bunu eşit parçalara bölüyorum. Şöyle tam bir avuç büyüklüğünde olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi aynen bu şekilde. Şimdi yapacağım işlemi gösteriyorum. Şöyle zemine ekledim. Şöyle elimle bir parça açıyorum. Şöyle yanlamasını açın, diklemesine değil. Yani şöyle uzun ince olması gerekiyor bir parça. Bunu yaptıktan sonra şöyle kenarlarından tutuyorum, içine doğru katlıyorum. Diğer tarafından da, iki tarafından da böyle tutuyorum, içine doğru katlıyorum. Şunları bir parça birleştirin. Tam böyle birleştirmenize gerek yok. Üzerine bastırın. Sonra bunu ters çevirin. Şöyle üstüne ufak tefek dokunuşlar yapın. Bu kadar yeterli. Şimdi şöyle bıçağımızı tutuyoruz ve iç kısmına şöyle bir kesik atıyoruz. Olay işte budur. Şimdi pekmezli karışımı aldım yanıma, bunu kaldırıyorum. Şöyle pekmezli karışımın her tarafına yediriyorum. Fazla bekletmeyin, kaldırın, fazla suyunu alın. Şöyle elinizin arasından akıp gidecektir zaten. Ve şöyle susam var, susamı her tarafına yedirin. Zaten üzerinden o fazla susamı akacaktır. İşte olay budur. Ve bunu yağlı kağıt koyduğum tepsiye ekliyorum.
Ve hepsini bunun gibi yapıyorum. Hepsini yaptım. Büyük olanı da yaptım. Küçük olanı da yaptım. Şimdi bunu fırına ekleyebilirim artık. Fırınımı altlı üstü fanlı olacak şekilde 180 dereceye getirdim. Önceden ısıtmanız gerekiyor bir 5-10 dakika öncesinden. Ve bunu hızlıca açıyorum. Tam tamına 20 dakika oldu. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Ya şunların güzelliğine bakın ya. Bomba oldular ya. Şimdi bunların oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Böyle bir telin üzerine koydum, tepsiden kaldırdım. Çünkü tepsinin sıcaklığı hala ekmekleri pişirmeye devam edecektir. Onun için böyle telin üzerine ekledim ve oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Ben de diğer işlemlere geçeceğim bunlar oda sıcaklığına gelene kadar. Şimdi böyle kaliteli dana sosislerinden aldım ben. Çok lezzetli gözüküyorlar. Ben de tadını çok merak ediyorum. %100 dana. Şimdi bir tanesini alıyorum. Burada sosis olayı çok önemli. Böyle biraz sallanması gerekiyor. Yani sosisleri jülyen şeklinde doğramamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız onu göstereceğim. Bu tarifin olmazsa olmazlarından sosisin şekli. Şimdi şöyle tutuyorum, ince ince uzunlamasına kesmeniz gerekecek bunu. Çok ince kesmeniz gerekiyor. Burada dikkatli olmanız gerekecek. Ne kadar ince keserseniz o kadar güzel olur. Ve böyle sırasıyla bunu dikkatli bir şekilde kesiyorum. Görüyor musunuz? Şu şekilde sallanması gerekiyor. Bu çok önemli. Hepsini bu şekilde yapıyorum. İki tanesini böyle ince ince kestim. Görüyorsunuz, dediğim gibi şöyle sallanması gerekecek. Bu incelikte olması gerekiyor. Daha sonra tutuyorum ve bunları inceltmeye devam ediyorum. Bu sefer kendi içerisinde şöyle inceltiyorum. Yaptığım işlem çok basit. Bıçağınız biraz keskinse daha güzel olacaktır. Şöyle üzerinden geçiyorum. Olay işte budur. Normalde bunların makinesi satılıyor ama almaya gerek yok bence. Zaten görüyorsunuz, inanılmaz basit. Evet, sosislerimi kestim. Şuna bakın. Olay işte budur. Muhteşem oldular. Şimdi bunları kenara alıyorum. Diğer malzemeleri doğramaya geçeceğim. Kaşarlarımı doğranmış aldım. Sucukları da aynı şekilde. Salamlar zaten yine doğranmış şekilde. Şimdi turşularımı yine aynı jülyen şeklinde doğruyorum. Mini minnacık böyle turşularım var. Şimdi bunları da tutuyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle ince ince doğruyorum. Turşularımı da doğradım. Bunu da bir kaba alacağım ve bunları da kenara alıyorum. Ekmek de oda sıcaklığına geldi. Şimdi bunu düz bir şekilde kesmem gerekecek. Böyle tutuyorum, yanlamasına kesiyorum bunu. İşte olay budur. Ekmekler de hazır. Bunu da kenara alıyorum. Şimdi iki türlü kumru yapacağımız için bunu klasik kumruda kullanacağım. Böyle tutuyorum. Böyle ikiye bölüyorum domatesi ve ince ince şöyle doğruyorum. Bu kadar domates yeterli bana. Şimdi biberleri doğrayacağım. Biberin şu sap kısmını aldım. Uç kısmını da aldım. Şöyle tutuyorum. Başta ikiye böleyim hatta. Şöyle tuttum ve şöyle ufak parçalara ayırıyorum. Şu iç kısımlarını çıkarmak istiyorum. Şunları ayırıyorum. Şöyle çekirdeğini böyle alabilirsiniz. Bu şekilde yapıyorum hepsini. Domates ve biberleri de ayarladım. Şimdi de peyniri doğrayacağım. Şöyle kaliteli bir İzmir tulumu aldım. Çok güzel gözüküyor. Açar açmaz mis gibi koktu. Evet, tulumu alıyorum ve şöyle yine ince dilimler halinde kesiyorum. İlla tulum kullanmanız gerekmez. Sert peynir kullanırsanız da olur ama tulum tabi bu işin olayı tulumdur yani. Onu da söylemek istiyorum. Şöyle ufak parçalarla kesiyorum bunu.
İşte olay budur. Şunun güzelliğine ve dokusuna bakar mısınız ya? Muazzam değil mi ya? Peynirlerim de hazır. Şimdi artık pişirme işlemine geçebiliriz. Ben kendi almış olduğum cihazımda çalışacağım. Siz isterseniz tavada yapın. Tavada ben denedim. Tavada da 10 numara oluyor. Daha hızlı oluyorsunuz. Ben burada rahat çalışmak istiyorum biraz. Başta ekmeklerin iç kısmını ısıtacağım için şöyle tereyağı ekliyorum. Bir parça erimesine izin veriyorum. Daha sonra ekmeğimin iç kısmını şöyle göstereyim size. Diğerlerini de aynı şekilde tereyağına bulayarak bu şekilde iç kısımlarını kızartacağım. Şöyle her tarafını tereyağına yediriyorum. Bunların dediğim gibi iç kısmı kızardıktan sonra kenara alacağım. Diğer malzemeleri pişirme işlemine geçeceğim. Şöyle bir kontrol ediyorum. Şuna bakın ya. Olay işte budur ya. Tam istediğim görüntü işte bu. Bunu kenara alayım. Diğerlerine de bakacağım ve hepsini bu şekilde kızartıyorum. Evet, hepsini kontrol ettim. Hepsi kızarmış. Hepsini kenara alıyorum. Artık pişirme işlemine geçeceğim. Şimdi sosisleri başta pişireceğiz. Bir parça tereyağı ekliyorum buna. Hemen akabinde sosislerimi ekliyorum. İyice bunu yediriyorum. Tereyağıyla sosisleri buluşturuyorum şöyle arkalı önlü yaparak bunu iyice pişiriyorum. Her tarafın eşit bir şekilde pişmesi için şu şekilde arkalı önlü çevirmeniz gerekecek. Bunu aynı işlemi tavada da dediğim gibi yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şuna bakın ya, çok keyifli gerçekten. Bunu tavada yaparken dediğim gibi yine bu şekilde çevirmeniz gerekecek. Bir tahtayla çevirebilirsiniz. Sosisin kaliteli olduğu her halinden belli. Böyle atar atmaz öyle güzel koktu ki anlatamam size. Bir parça pişmesine yardım ediyorum. Şöyle açıyorum. Her tarafı eşit bir şekilde pişsin diye. Şöyle göstereyim size de. Bunu başta bir parça kendi haline bırakacağım. Daha sonra yine çevirme işlemini yapacağım. Sosisleri öyle güzel kesmişiz ki sanki böyle makinede kesmiş gibi. Çok güzeller ya. Şimdi böyle yine toparlıyorum. Arkalı önlü bunları çeviriyorum. Çok güzel ya. Gerçekten muazzam oldu ya. Sosisler yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı. Şuna bakın, çok güzel gözüküyorlar. Pişmek üzere. Birazdan bunu çekeceğim. Direkt ekmeğin arasına ekleyeceğim. Diğerlerine geçeceğiz. Sosislerim iyice pişti. Böyle 3-4 dakika içerisinde zaten pişiyor. Şimdi artık bunları ekmeğin arasına koyabiliriz. Bir parça toparlıyorum bunları. Şöyle tek bir yere toparlayın. Yapacağım işlemi göstereceğim size. Ekmeğimi açtım. Şöyle sosislerimi tutuyorum ve içine ekliyorum. Sosisini ekledim. Ekmeği kenara alayım. Şimdi bunun üzerine ketçap mayonez ekleyeceğim. Sırasıyla siz de böyle yapmanız gerekecek. Ketçapımı ayarladım. Tutuyorum ve ketçapımdan sıkıyorum üzerine. Ketçap oranı tamamen size kalmış. İsterseniz koymaya da bilirsiniz. Şöyle mayonezim var. Mayonezimden de ekleyeceğim bunun üzerine. Şöyle bir parça gezdiriyorum yine. Ben acı sevdiğim için bir parça da acı sos eklemek istiyorum. Dediğim gibi bunlar isteğe bağlı. Az veya çok koyabilirsiniz. İsterseniz hiç koymayın dediğim gibi. Şimdi bunu kenara alıyorum. Diğer işleme geçeceğim. Bunun üzerinde tereyağı var ama ben bir parça daha tereyağı koymak istiyorum. Şöyle sosislerim var. Başta sosislerimi şöyle ikiye bölüyorum. Daha sonra bunları tutup şöyle ayırıyorum.
Tek tek ayırıyorum ve üzerine ekliyorum. Bunları da bir parça pişireceğim. Bunlar salamlar. Sosis dediysem herhalde sosis dedim. Salam bunlar. Salamları da ikiye böldüm. Bu şekilde açıyorum. Şöyle koydum ve bunları da pişireceğim bir parça. Salamlar böyle tereyağında piştiği zaman çok lezzetli oluyorlar. Çok ince oldukları için hızlı bir şekilde bunları bu şekilde çevirmeniz gerekecek. Zaten önlü arkalı birer dakika pişirmeniz toplamda yeterli olacaktır. Ve olay işte budur. Çok güzel oldular. Şimdi kenarlara sucuklarını da atacağım. Şöyle tutuyorum ve sucuklarını ekliyorum. Bu malzemeler tamamen isteğe bağlı. Az veya çok ekleyebilirsiniz. Bu kişisel bir zevk yine. Şimdi salamlarımız çok güzel pişti. Şöyle bunları böyle tutuyorum. Hepsini toparladım. Böyle gösterdiğim gibi üzerine ekliyorum. Şöyle bir iki tane de burada kaldı. Bunları da alıyorum ve üzerine şöyle ekledim. Şöyle her tarafına eşit gelsin. Çok güzel gözüküyor şimdiden. Şimdi sucuklarımı pişireceğim. Sucuklarımı da ortalama 2 dakika 3 dakika pişirmem yeterli olacaktır. Bunların bir tarafı pişti. Şimdi çeviriyorum. Diğer taraflarını pişireceğim. Şöyle toparlıyorum. Mis gibi koktular ya. Sucuklarım da pişti. Bunları da ekmek arasına ekliyorum. Şöyle toparlayayım. Ekmeğin arasına dikkatli bir şekilde ekliyorum. Dediğim gibi malzemeler tamamen size kalmış. Az veya çok ekleyebilirsiniz. Ben biraz bol malzemos yapacağım. Böyle iyice kumruya doymak istiyorum ya. Şunun güzelliğine bakın ya. Çok güzel. Şimdi de böyle elimizde kaşar peynir var. Kaşar peynirlerini bir parça pişireceğiz. Böyle alt tarafları bir parça karamelize olacak. Yani yanmayla karamelize arasında. Yanma denmez aslında buna. Karamelize edeceğim. Ondan sonra ekmeğin üzerine koyacağız. Şuradan karamelize olduğunu görebiliyorum. Şöyle tutuyorum bunları. Ekmeğe şöyle ters bir şekilde ekliyorum. Görüyor musunuz şunu? Şu o kadar lezzetli oluyor ki anlatamam. Şöyle göstereyim, çevireyim biraz. Ya şuna bakın, muazzam oldu ya. Gerçekten dört dörtlük oldu. İşte beklediğim görüntü buydu. Bunun üzerine turşularımdan ekleyeceğim. Şöyle turşularımdan tutuyorum. Bir parça gezdiriyorum üzerine. Bu kadar yeterli bence. Ve kızartmış olduğum ekmeği üzerine ekliyorum. Ya bu resmen sanat eseri oldu bence ya. Muazzam gözüküyor. Şimdi hemen hızlı bir şekilde klasik olanını yapacağım. Şöyle ekmeğimi açtım. Başta İzmir tulumundan ekliyorum. Peynir oranı tamamen size kalmış. Böyle dolu dolu olsun. Domates ve biber. Bu da tamamen böyle kişisel zevk. Az veya çok ekleyebilirsiniz. Şöyle tutuyorum. Bu kadar benim için yeterli. Şimdi domatesinden ekleyeceğim. Şöyle iki parça domatesinden ekliyorum. Üzerini kapatıyorum. Olay bu kadar basit. Şuna bakın. Bu da çok güzel oldu. Klasik İzmir kumrusu da bu şekilde. Gerçekten ikisi de dört dörtlük gözüküyor. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle beyaz gazoz aldım yanında. Çok güzel gider. Ben çok güzel yakıştırıyorum bunu. Şöyle bir açayım. Şöyle göstereyim. Buz gibi de böyle dolaba atmıştım. Buz gibi de oldu. Şöyle tutayım, şu kenarda kalsın. Başta hangisiyle başlayayım? Şunu daha fazla soğutmak istemiyorum. Şöyle tutuyorum, böyle bol malzemeli, şöyle bir parça sıkıştırıyorum ve tadına bakıyorum.
Şöyle sos. Bomba bir şey olmuş bu ya. Şöyle devam edeyim. Son zamanlarda yediğim böyle en lezzetli şey diyebilirim size. Çok güzel olmuş ya. Ya bu tarifi mutlaka deneyin arkadaşlar. Gerçekten bomba olmuş. O erittiğimiz kaşar, o dış kısmını görüyorsunuz nasıl da böyle güzel karamelize etmişiz. Çok güzel olmuş. Efsane bir lezzet katmış. Kullandığımız sosis gerçekten çok kaliteli çıkmış. Kullandığımız sucuk da aynı şekilde. Yani gerçekten dört dörtlük olmuş arkadaşlar. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız. Şöyle son bir lokma alayım. Sonra diğerine geçeceğim. Bu arada ekmek de çok başarılı olmuş. Kıtırlığını çok güzel yakalamışız zaten. Kıvamı çok güzel olmuş. Siz isterseniz dışarıdan alabilirsiniz ekmeğinizi. Ben kendim yapmayı tercih ettim. Şimdi bunu kenara alayım, sonra yemeğe devam edeceğim tabi. Diğer klasik olan tadına bakıyorum. Şimdi şunu da göstereyim. Biberimiz, domatesimiz ve güzel bir İzmir tulumu var. Şöyle bunu da tutuyorum. Şöyle şu tarafından şöyle tadına bakıyorum. Aslında şöyle söyleyeyim, bu normalde böyle sabah kahvaltısında çok güzel gider. Peynir bu arada çok kaliteli çıkmış. O çayla böyle çok güzel gidebilecek bir şey bu. Böyle devam edeyim. Ekmeğin çıtırlığı peynirle, o İzmir tulumu peynirle birleşince bomba bir şey olmuş gerçekten ya. İkisi de birbirinden lezzetli. Bunu sabah yersiniz, onu akşam. Muazzam, dört dörtlük. Arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.